Otomobil meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzla yine sizlerle birlikteyiz. on yedi Ocak iki bin yirmi üç tarihine geldik. Sıfır, ikinci el ve ötv muafiyetli araştırmalar tam gaz, tam hızıyla devam arkadaşlar. Biliyorsunuz şu an güncel konumuz Ocak ayı, özellikle engelli muafiyetiyle ilgili e, araç arayan arkadaşların e, doğru ve haklı olarak sistemleriyle ve araç bulamama durumlarıyla e, geçmeye devam ediyor arkadaşlar. Gerçekten <clears throat> bayilerin durumlarından size bahsediyoruz zaten. Bilgileri de paylaşıyoruz. Yani şu anki aldığım e, duyumlar nezdinde arkadaşlar elli elli beş bin liranın altında para vermeden hem aksesuar hem de diğer durumlarda araba alan ben daha görmedim. Ama ortalama bir rakam söylemek gerekirse arkadaşlar yetmiş beş bin lirayla seksen beş bin lira arası ekstra bir para istiyorlar. <clears throat> Genel skalanın artısına baktığımız zaman bayilerin istediği. E bu da e, piyasa kıtlığında talebin çok olmasından bayilerin iştahını kabartıyor. Kısa zamanda pastadan daha büyük pay almak buradaki amaç. Tabii ki burada sen engellimişsin değilmişsin kimse buna bakmıyor. Zaten buna bakacak olsa e, devletin vermiş olduğu ötv muafiyet listesine en fazla üç bin lira beş bin lira bir aksesuarını koyar ya da on bin. Onun da sen istiyorsan ki olması gereken odur ve bunun yansımasını yapar arkadaşlar. Ama nitekim geldiğimiz noktada <clears throat> biraz önce dediğim gibi yetmiş bin lirayla seksen beş bin lira arasında bir ortalama şu ana kadar tüm yorumlardan, tüm verilerden aldığım genel ortalama bu arkadaşlar. Biliyorsunuz e, istatistik de yapıyoruz. Altta paylaşımlar yapıyoruz, anket düzenliyoruz. Şu ana kadar paylaştığımız yaklaşık yirmi gün içerisinde Ocak ayından bu yana arkadaşlar daha araba sahip olmak isteyen arkadaşların yüzde sekizi araba sahip olmuş. yüzde onu vazgeçmiş. <clears throat> Arada yüzde seksen küsürlük, seksen ikilik bir kişi hala araba arayışı içinde. Yani ciddi anlamda bekleyen bir talep var. Ve sıfır otomobilleri bayilerine geçen günkü videomuzda da bahsetmiştim. Vatandaşlar artık git gel git gel piyasadaki oyunların ne olduğunu bildiği için açıkçası e, eskisi kadar rağbet göstermiyor. Tabii ki bunun nezdinde e, araç almak isteyenler zaten e, sürekli kapıları bir şekilde kendi imkanları dahilinde arkadaşlar. İnşallah e, bu farklarla karşılaşmadan arabaları bulmak için mutlaka gayret etmekte fayda var. Şöyle bir gerçek açık ve net arkadaşlar. E, bu durumda, bu enflasyonda hep söylüyorum, neyi en kısa zamanda en uyguna, en iyi aracı alırsanız ihtiyacınız dahilinde, eğer ihtiyacınız varsa kesinlikle her zaman kârdasınız arkadaşlar. Bu açık ve net, iki kere iki dört. Ve şu anki geldiğimiz durumda arkadaşlar iki bin yirmi üç yılında özellikle şunu belirtelim, gerçekten Türkiye pazarına girecek çok model var. Geçen sene M G'yi duyduk. Ondan önceki Seres duyduk. Elektrikli arabaları duyduk.
Değişik değişik marka modeller, arabalar geldi ve iki bin yirmi üç pazarı Türkiye pazarı gerçekten arkadaşlar global çapta da nüfusla orantılı gerçekten ciddi bir pazar olarak karşımıza çıkıyor. Düşük motorlu arabaların bir üçe kadar yaklaşık bir altı, bir nokta altı motorun altı Türkiye'de biliyorsunuz vergiden dolayı daha çok talep görüyor ve bu nezdinde gerçekten ciddi bir satış rakamları var yıllık bazda. Ve bayilere de baktığımız zaman özellikle bilindiğimiz kült bayilere talep daha fazla ama son zamanlarda arkadaşlar yeni modellerin piyasaya girmesi bekleniyor. Öncelikle milli gururumuz olacak olan TOGG arkadaşlar Şubat sonu itibariyle online siparişe geçecek. Oradan yavaş yavaş peyderpey fabrika üretimine göre bir başlıyor. Özellikle elektrikte başlıyor. Şimdi Skywell'den tutun arkadaşlar, M G'den tutun, işte Yoyo, X F, farklı farklı da bir sürü marka modelleri var. Daha ismini bilmediğimde dört beş tane daha marka var. Bu şimdilik elektrikli modeller. Arkadaşlar Chery gelecek yakında. Tanıtımı yapıldı arabanın lansman olarak. Yaklaşık iki üç modelle gelecek. F S U V B C. Ee, daha önce biliyorsunuz iki bin beş yılında da Chery'nin modelleri vardı. Bu modellerle girdi ama istediği tutunmayı sağlayamadı. Şimdi bu pazara Chery'nin girmesi fiyatları Avrupa'da üretilen bir arabayla Çin'de üretilen arabaların maliyet fiyatları daha farklı arkadaşlar. Burada dengeleri değiştirebilecek bir durumlar mutlaka olacak. Bir de önümüzdeki yıllarda artık arkadaşlar hepimizin imrendiği ve artık sıkıldığı bayilik sistemlerinde aşağı doğru bir ivme beklentisi var. Neden mi? Çünkü küresel çaptaki ekonomik krizler, yaşanan e, bir sıkıntılar ekonomik anlamda firmaları ve diğer e, üreticileri tüm e, bir sirkülasyon arasında bir dar boğaza itiyor arkadaşlar. Bunun nezdinde firmalar ister istemez karlılıklarını arttırmak için bayilik sistemlerini online'a çeviriyor. Çünkü online'dan daha kısa zamanda daha fazla kişiye hitap ediyorlar ve e, vatandaş da bunu daha kolaylıkla sağlayabiliyor. Son zamanlarda zaten son bir iki yıldır arkadaşlar hatırlarsanız yok efsane Kasım, yok yılbaşı, yok çekilişti derken artık yavaş yavaş bazı firmaların fiyat online'ı var. Renault'un var, Dacia'nın var, işte Nissan'ın, belli markaların zaten halihazırda var arkadaşlar. Ve buradaki eğilme daha fazla olacak. Hatta Mercedes son gelişmelerle birlikte e, ilkbahar gibi arkadaşlar yavaş yavaş o da online'da geçecek. Yani siz bir modeli beğeneceksiniz, online'da arabayı o şekilde alacaksınız. TOGG keza aynı şekilde olacak ve global çapta elektrikte büyük bir öncü olan Tesla arkadaşlar biliyorsunuz hiçbir bayisi yok. Tamamıyla online satılıyor. Bu da aynı şekilde adamlar Bolu Dağı'ndan tutun tüm önemli kilit noktalara kendi şarj istasyonlarını koydular. E, TOGG da piyasaya gelecek. Ciddi anlamda bir rekabet de unsuru olacak. Tabii ki bu demek değildir ki fosil yakıtlar TOGG ve Tesla gelir gelmez piyasadan silinecek. Tabii ki hayır arkadaşlar. Buradaki süreç en az on yıllık bir süreci alacaktır. Yani kademe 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 hemen bir yılda iki yılda komple elektriğe geçecek diye bir şey yok. Almanya'da bile arkadaşlar iki bin otuz öngörüsü var. Ama Evrilme o tarafa doğru gidecektir ve bu da bayilerin tekelindeki e, imajını biraz daha geriye atacak ki bayilerin arkadaşlar bu kadar hit, bu kadar rahat, bu kadar relax, sizi adam yerine koymayacak, ekstra para isteyecek durum şu araç kıtlığından dolayı yani. Onun haricinde arkadaşlar yani haberlerini alıyorum, bir satış danışmanı bir arabayı satmak için üç ay iki ay boyunca sürekli ben e, vatandaşı aradığını biliyorum ya. Aradığını biliyorum, resmen dilenci gibi geldikleri noktadan şu an burunlarından kıl aldırmayan noktaya geldiler. Yani biraz da geriye dönüp kendilerine bunu sorgulamalarını açıkçası ben gerçekten çok istiyorum. Gerçekten kendim de bir vatandaş olarak, kendim de ben de biliyorsunuz sıfır araç alacağım. Bulmaya çalışıyorum. Artık çok yaklaştım yani, öyle söyleyeyim şu şartlarda. Beni bilen arkadaşlar bilecek, arabayı satalı Kasım'ın yirmi dördü yirmi beşi gibi satmıştım. Ee, çok az kaldı benim de artık aracı almama, zaten paylaşacağım arkadaşlar tüm detaylarıyla. Bu gibi süreçlerde her zaman altını çizdiğim bir nokta var. Gerçekten bulabilen arkadaşlar en kısa zamanda araçlarına sahip olsun arkadaşlar. Çünkü bu bir ihtiyaç. İhtiyacınız varsa ki araç arıyorsunuz. Yatırım olarak düşünen arkadaşlar da zaten bu kese, kefeye koyuyor ama araç bolluğu olduğu takdirde zaten bu bayiciliğin sonu gelecek ama iki bin yirmi üç itibariyle arkadaşlar bu bayilerin dinamiği yavaş yavaş aşağı doğru gelecek. Bayilerde artık sadece servis olayı daha fazla ön plana çıkacak arkadaş. Satışta personel vesaire çalıştırmaya gerek yok. Online bazda zaten hepsini görebileceksiniz. Bu şekilde bir değişiklikle karşı karşıya olacağız. Biz yine hafta sonu itibariyle bayilere de gideceğiz. Son detaylı bilgileri de alacağız arkadaşlar. Şunu unutmayın. Ayın son haftalarına giriyoruz. Bir sevkiyat haftaları daha var. Yine arabalar gelecek. İhtiyacı olan arkadaşlar tekrar arkadaşlar güvendiği, bildiği bayiler varsa mutlaka araba arayışlarını ertelemesinler. Tekrar oraya gidip bakabilirler. Çünkü talebin azalmış olduğu yerde fırsat doğabilir. Yani bu bir şey anlamında değil arkadaşlar. İhtiyacınız görülsün diye söylüyorum. Benim biliyorsunuz hiçbir çıkarım, hiçbir şeyim yok. Benim buradaki amacım inşallah istediğiniz arabayı bir an önce sahip olmanız. Videolarımızla devam edeceğiz. Tek yapmanız gereken sağ alt köşeden kanalımıza abone olmak arkadaşlar. Bize desteğiniz önemli. Kendinize iyi bakın. Diğer videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.